Bunu da yapıştırdım. Tamam. Çok güzel oldu Efe'nin yemek salonu. Bunu da yapıştıralım şuraya. Efe'ye efsane bir... Bakın Efe'nin mutfağına çok güzel oldu ya. Efe'nin yemek salonu. Efe'yi çağırayım da. Heh, şunlara da bakayım. Heh. Bütün mutfak malzemeleri burada. Cep telefonunu bile koydum Efe'ye. Efe! Nerede kaldın Efe? Heh, geldin. Efe?
Anne çok güzel.
<laughs> Beğendin mi?
Evet çok güzel.
Efe ben de bayıldım gerçekten. Bunu bu arada Efe Instagram'dan.
Ben ellerimi yıkayayım. Az, az önce seninle dışarı çıkmıştık, hatırlıyor musun?
Evet çok doğru. Orası bak musluğu. Sıcak suyu soğuk suyu var. Yıka ellerini bakalım.
Sıcak suyla daha çok daha çabuk mikroplar geçer.
Oo. Evet bence de mantıklı bu gayet. Dur ben de sana mutfak malzemelerini getireyim. Ay Efe taşıyamıyorum, gel yardım et. Heh. Salonunun mutfak malzemelerine ihtiyacı var.
Ben ben ben
Ay dikkat et. Hadi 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 hemen koy onu. Tamam mı? Şimdi mutfak malzemelerimizi dizelim. Restorantımızı açalım değil mi?
dolabı dolap.
Dolaba neleri koyuyorsun? Ketçap mayonezlerini al, mayonezini. Ben de şuraya hatta sebzeleri doldurayım. Bak sebzelerim var burada tencerene.
Ha, ben bunları
Meyveyi ayrı bir yere koyalım. Ne dersin?
meyve bence şurada.
Efe pastan. Pastanı nereye? Dolaba. Dolabın ilk katına koy bence. Ha, oraya ketçap mayonezi mi koydun?
Sular falan var. Çok cool.
Tamam peki.
Daha çekiyor.
Sütü. Sütü de al koy. İçecekleri istersen üst kata koy. Dolabı, buzdolabında üst kata koy. Diğerlerini alt kata.
Bulduk ama bura. Bulduk bura.
Biz orayı dolabın mesela içecek kısmı, alt tarafı da yemek kısmı yapalım. Ne dersin?
Olur.
Ay çok güzel olacak yemek salonun. Kaşıklarımızı şuna koyalım.
Şuraya.
Tamam. Şunu da yemek pişireceğimiz için yakınlarda bir yere koyalım.
Şuraya. Ben bunu buldum.
Heh, şöyle. Tepsini üste koy. Servise gelen birileri olduğunda servis...
Mesela Emir.
Evet, müşteri olarak gelir birazdan. Yemeklerini pişirmek için tahtalarını buraya koy ya da şuraya koy. Kasanı nereye koyayım?
Bunlar nereye? O kasa şuraya.
Sana buraya koydum. Tabakları da oraya üst üste koy ki servis yaparken pişirdiklerini onda verirsin. Hem yemek burası ya, yemek burada piştiğinde hemen alabilirsin oraya.
Telefon.
Evet, telefonum var.
Roblox, Roblox da var.
Evet, telefonu da koy oraya. Birileri sipariş belki telefonla verir. Tencerelerim var burada.
Patates.
Patateslerini hazır rafa koy. Pişirirsin onları öyle. Aa, telefon çalıyor, telefon çalıyor. Bak bakalım kim ne istiyor.
Alo. He tamam. Tamam, bir tane hamburger, mayonez, patates. Hemen geliyorum.
Hemen hazırlayalım. Çabuk çabuk. Hemen patatesleri tencerede kızart. Hemen.
Patatesler.
Koy bakalım. Dök patateslerini. Dök içine. Evet evet evet. Dök. Hemen koy, kızsın onlar. Heh, ateşin altını yak. Yak şuradan.
Ay.
Heh, yak yak yak. Kapağını da kapat, onlar hemen pişsin orada.
Kapak.
Oo.
Kapak nerede? Heh, burada.
Kapak orada. Heh, kapat. Burger ekmeklerini çıkardım.
Hemen kolasını koy biraz dolaba, soğusun Efe. Heh, kapat dolabın kapağını, soğusun orada. Altı da kapat. Heh, buzdolabında soğur o. Patatesi az mı yaptın? Biraz daha mı eklesen tencerene? Ekle ekle tencerene ekle biraz daha Efe.
Patates düştü.
Heh. Evet. Kapat hemen, kızarsın onlar. Hamburger etini pişirdin mi? Hemen onu da fırına at. Hemen.
Dur şunları fırın.
Etin nerede etin?
Fırın. Heh, fırın.
Heh, ısıt orada.
Allah.
Heh, dikkat et. Isıt orada. Kapat fırının kapağını. Isınsın o da orada. Tamam, evet. Orada fırınımızda da hamburgerimiz pişiyor.
Hmm.
Başka? Ah, ah.
Biraz patatese tuz atacağım.
Evet, evet, tuz at biraz. Tamam. Pişsin o da orada. Geri malzemelerimizi kaldıralım.
Çatal bıçak.
Şöyle. Sen ne yapıyorsun? Hazırlıyor musun tepsini?
Aha, tepsiyi hazırlıyorum.
Tamam, patatesler oldu mu?
Patatesler oldu. Oldu.
Elini yakma, dikkat et.
Ay! Ay!
Yan, elini yanar, <laughs> dikkat et. Al onu hemen tencereden al. Heh, tencereni al, biraz soğumaya bırak. Ben de hamburgere bakayım. Aa, hamburger pişmiş Efe. Al onu oradan. Fırından al onu.
Aa, hamburger gitti.
Heh, tabağa koy bir tane. Kapatalım fırını. Tabaklarımız orada. Tamam. Efe yemek salonunda Efe Usta yemeklerini hazırlarken ben de telefonlara bakayım bari.
Hadi çabuk.
Heh, ben de telefonlara bakayım şuradan. Telefonumuz burada dursun. Diğer telefonumuz da burada. Annelerimiz bir merak ettiyse bu seti nereden aldığımızı. Şöyle göstereyim. Oyuncak Odası nokta com Instagram sayfasından siparişini verdik.
Sipariş.
Eğer merak ederseniz birçok ürünü var. Biz çok beğendik.
Sipariş hazır.
Gerçekten çok kaliteli bir ürün. Arkadaşlar da muhtemelen Efe'nin arkadaşları da beğenir. Bakın aldığımız setin aynısı. İşte burada <laughs> gördüğünüz üzere.
Hazır bunlar.
Efe yemeğini hazırladı. Fiyatını belirledin mi? Fişini kestin mi?
Dur hemen yapacağım.
Hemen fişini kes. Kes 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 fişini kes.
Fiş nerede?
Fişini kes. Önce açacaksın.
Ha.
Heh.
Bu kadar da.
Evet tamam, hemen onları fişini şuradan çıkarttır. Heh. Tamam. Fişin neredeydi? Buradaydı fişin biraz önce.
Fiş nerede?
Fiş düşmüş herhalde. Neyse sen yemeği yetiştir, ben getiririm, tamam mı? Sen hemen götür, hemen şurada yemeği. Al sen götür. Heh. Gerçekten eğlenceli bir oyun seti diyebilirim size. Sizler de denemek isterseniz Instagram sayfalarını takip edebilirsiniz.
Sipariş beş dakikada yirmi beş dakikada hazırlandı.
Oyuncak Odası nokta com. Teşekkür ediyorum Efe Usta. Gerçekten yemek salonu muhteşem. Artık burayı toplayalım. Akşam geç saat oldu. Kapatalım dükkanı, gidelim. Tamam mı? Heh, hadi. Kapatalım.
Evet. Tamam. Tamamdır. Heh.
Bunları koyalım.
Onlar kalsın Efe Usta bence. Bunlarla yarın bir daha yemeğimizi hazırlarız.
Ha.
Çıkalım hadi.
Bunları koyayım, hemen çıkacağım.
Tamam. Işığımızı kapatıyoruz. Yemek salonumuz kapandı.